Merhabalar, ben Danışmanlık Akademisi kurucusu Fatih Çoban. Bu videoda size dijital marketingçiler ve özellikle reklam ajansları için çok gerekli olan bir stratejiden bahsedeceğim. Facebook reklamları ve Instagram reklamları, bildiğiniz gibi Instagram reklamlarını da Facebook reklamları içerisinden yönetebiliyoruz. Çünkü Instagram Facebook'un bir şirketi. Facebook reklamları içerisinde hedefleme yapılırken birçok reklamcı şuna dikkat etmeye çalışıyor. Benim bir ürünüm var, bir bardak satacağım diyelim ve bu bardakla e, kimler ilgileniyor? Bu bardağı e, kimler alabilir? Hangi yaş aralığındaki, hangi cinsiyetteki, nerede yaşayan, hangi maddi duruma sahip, hangi şehirlerde yaşayanlar, hangi dili konuşanlar gibi, hangi dergi okuyanlar, hangi gazeteyi okuyanlar, hangi e, meşhur insanı takip edenler, her şeye kadar hedefleme yapabiliriz. Facebook reklamlarını kullanabilen, datayı okuyabilenler bunu yapabilir. Çok üst düzey bir yetenek gerektirmiyor bu. Fakat asıl iyi reklamcıyla vasat, normal reklamcıyı birbirinden ayıransa strateji kısmıdır. Herkes hedefleme yapabilir fakat datayı okuyup sonrasında strateji belirlemek üst düzey reklamcıların işidir. Ben bu videoda size anlatacağım strateji şudur. Minimum maliyetle maksimum verim almanın yöntemi. Geçtiğimiz birkaç videoda paranın formülünden bahsettim ve o videoların içerisinde kendini konumlanmak için ve içerik üretilmesi gerektiğini ve custom audience'larla marketinge yönlendirme yapılması gerektiğinden bahsettim. Eğer o videoları izlemediyseniz bu kanalın içerisinde, YouTube kanalının içerisinde bir yerlerde o videoları bulun ve izleyin. Çok çok önemli videolar. Bu videoda ise herkes hedefleme yapıp e, yani tırnak içerisinde söylüyorum, reklam basmak tabiri vardır. Böyle reklamları hiç bilmeyen insanların söylediği şeylerdir bunlar. Abi bir reklam basıyoruz Fatih Hocam, işte on milyon kişiye gösteriyoruz reklamı ama başarısız oluyoruz. İşte bir kere baştan reklam basmakta zaten problem var. Reklam basmıyoruz, strateji üretiyoruz ve ona göre hedeflemeler yapıyoruz. Şimdi bu videoda e, içerikler üretilerek hedeflediğimiz kitlenin içerisinde bizim ürünlerimizle ya da servisimizle ilgilenen insanların ben buradayım, adım şu, mailim bu, benim bütün bilgilerimi veriyorum, ben senin ürününle ciddi ilgileniyorum diyen insanları milyonlarca kişilik hedef kitlenin içerisinden nasıl çekip aldığımızı anlatıyorum. Öncelikle artık lazer hedefleme, ben kendi danışmanlık akademisinde olsun ve diğer vermiş olduğumuz eğitimlerde, danışmanlıklarda bazen daha önce geçtiğimiz senelerde lazer hedefleme yöntemlerini anlatmıştım. Artık lazer hedefleme ile çok fazla hedefleme yapmıyoruz. Şu anda artık içerikler üretilerek kişisel marka oluşturmak ve bu içerikler üretildikten sonra aslında bu içerikleri biz şu anki takipçilerimizle, bizi takip eden insanlarla test etmiş oluyoruz ve gelen tepkiyi ölçüyoruz, izleme oranlarına bakıyoruz ve diyelim marketingle alakalı ben bir E, servis satmak istiyorum hedef kitleme. Marketingle alakalı yeni bir ürün çıkartacağım. Yeni bir danışmanlık sistemi kuracağım. Bununla alakalı ben ne yapıyorum? Marketingle alakalı içerikler sunmaya başlıyorum. Diyelim birbirinden farklı on adet video. Çekimleri farklı, konuları farklı. Sonrasında ise bu on video içerisinde en fazla ilgi gören videoyu birkaç tanesini seçip alıyorum ve bu videoları direkt marketing, dijital marketing, Facebook reklamlarıyla ilgilenen insanların karşısına çıkartıyorum. Bu karşılarına çıkartmak demek video izlenme reklamı. Facebook reklamlarının içerisine girdiğinizde video izlenme reklamı yazarsanız eğer nasıl video izlenme reklamı yapacağınızı görebilirsiniz. YouTube'da da bazı içerikler var. Danışmanlık Akademisi eğitimin içerisinde de var. Danışmanlık Akademisi'nin linki açıklama kısmında var. İnceleyebilirsiniz. Video izleme reklamı çıkıyoruz. Minimum maliyette. Bakın neden video izleme reklamı? Conversion reklam, yani satış reklamı dediğimiz reklam pahalı bir reklam çeşididir. Tıklama maliyetleri yüksektir. Etkileşim reklamı satış reklamına göre daha ucuz bir reklam çeşididir. Fakat yine de pahalıdır. Video izleme reklamına göre. Video izleme reklamı çok ucuzdur. Bizim amacımız bu video içerisinde sadece bilgi vermek değil mi? Amacımız satış değil. Bakın daha önceki videolarda söylemiştim. Paranın formülünde üç basamak var. Kendini konumlandırmak, marketinge yönlendirmek, sonrası satış. Yani kendini konumlandırmak dediğim yerde içerik üretiyoruz, satış hedeflemiyoruz. O videonun içerisinde satışa yönelik hiçbir şey yok. Sadece ben dijital marketingle ilgilenen insanların hayatına değer katmaya çalışıyorum bu video ile diyorum ve bu videoyu dijital marketingçilerin karşısına çıkartıyorum. Trafiği ise dijital marketingle ilgilenen insanları bu videonun karşısına getirip bu videoyu izleyin, size faydası olacaktır diyorum. Birinci benim kazancım buradan şu. Bu adam bu işi biliyor, bu işin uzmanı. Çünkü bu video çok izlenmiş. Beni de izlettiğine göre, içerikler oluşturduğuna göre bu kişi demek ki Fatih Çoban denen kişi bu işin uzmanı. Birinci kazancım bu. Kendini konumlandırdın. İkinci kazancım ise bu videoyu izleyenler arasında yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş, yüzde doksan beş izleme oranlarına göre birbirlerinden ayırdığım için aslında yüzde elli, yüzde yetmiş beş ve yüzde doksan beş izleyenler bana şunu söylüyor. Benim videomu diyelim ki bir milyon kişi izledi. yüzde ellisinden fazlasını izleyen insanlar bana şunu söylüyor. Fatih Bey, ben buradayım. E-mailim bu, yaş aralığım bu, cinsiyetim bu, yaşadığım yer bu. Dijital marketingle ilgileniyorum ve sizden bana gelecek dijital marketingle alakalı ürün ve servislere açığım, satın alabilirim diyorlar. yüzde elliden fazla izleyenler özellikle. O yüzden bu videoyu izlettiğim yüzde elliden sonrasını Custom Audience alıyorum ve ürünümün satış reklamlarını onlara gönderiyorum. Bakın çok Az bir maliyetle. Benim e, normalde üniversite mezuniyetim mühendislik. Ben bir mühendisim. O yüzden belki bu tarz minimum maliyetle maksimum verim getirecek şeyler düşünmeye çalışıyorum. Çünkü piyasada birçok reklamcı var ve bu reklamcıların hepsi işte Facebook'ta reklam vermekte ne var? Videoyu yükle, hedeflemeyi yap, parayı koy, kredi kartını tanımla ve reklam yap. Bu şekilde reklam yapmış olursunuz. Fakat gerçek bir stratejist, online reklam stratejisti strateji üretir ve minimum maliyetle retargetinglerle olsun, funnel'larla olsun ve bu kitleyi ısındırarak getirdiği için maksimum verim alan kişidir. Bu strateji benim şu anda son günlerde en sıklıkla kullandığım ve en çok verim aldığım strateji bu. Öncelikle videoları test et, içerikleri oluştur. Sonrasında maksimum verimdeki videoyu seç. Onu video izlenme reklamı olarak hedef kitlenin karşısına çıkar. Hedef kitleden ben buradayım, sizin ürününüzle ilgileniyorum diyenleri süz, custom audience al. Sonrasında ise bu insanları işte satış sürecine yönlendirmeye başla. Bu strateji şu anda bana en fazla para kazandıran strateji. Danışmanlık Akademisi içerisinde de bu stratejiyi ele alıyoruz dediğim gibi. Bu videoluk bu kadar. Kesinlikle kullanın. Custom Audience nasıl oluşturulur? Bununla alakalı YouTube kanalında başka videolarda ele almıştım. Custom Audience oluşturmak önemli ve Pixel ile alakalı da önümüzdeki günlerde birkaç video daha çekeceğim. Pixel, algoritma ve reklam stratejileriyle alakalı. O yüzden YouTube kanalına üye olmayı unutmayın ve notification'ları açmayı unutmayın. Çünkü haftada birkaç tane video çekmeye başlıyoruz. Bu içeriklerin gelme zamanı artacak ve mümkün olduğu kadar size faydalı olmaya çalışacağız. Bu video ile alakalı görüşlerinizi bekliyorum yorum kısmında. Beğendiyseniz videoyu beğenme butonunu tıklayabilirsiniz. Bu sayede dijital marketingle ilgilenen, motivasyonla ilgilenen, iş geliştirme ile ilgilenen şirket ya da kişilere ulaşabiliriz. Daha fazla insana faydalı olabiliriz. Gelecek videolarda çekmemi istediğiniz konuları da lütfen Instagram'da olabilir ya da bu videonun yorum kısmında bana yazmayı unutmayın. Tek tek okuyorum ve sizin problemlerinize ya da ihtiyaçlarınıza yönelik videolar çekmeye devam edeceğim. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.